Hoş geldin. Bugün astral yolculuğa hazırlanmak için ilk adımı atıyoruz. Bu adımın adı zihin temizliği. Şimdi rahat bir yere otur. Gözlerini kapa ve sadece sesime odaklan. Derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Her nefeste zihnindeki gerginlik, düşünceler ve endişeler uzaklaşıyor. Bedenin hafifliyor, zihnin dinginleşiyor. Şimdi alnının ortasında, üçüncü göz bölgesinde mor bir ışık hayal et. Bu ışık nefesinle birlikte büyüyor. Her nefeste zihnindeki karmaşayı temizliyor. Tüm düşünceler bulut gibi dağılıyor ve sadece bu mor ışığın huzuru kalıyor. Mor ışığın zihninde saklı tüm negatif enerjileri erittiğini hisset. Zihnin artık saf, temiz ve berrak. Şimdi içinden tekrar et. Ben zihnimi temizliyorum. Ben huzur ve dinginlik içindeyim. Ben uyanışa hazırlanıyorum. Her tekrarında zihnin biraz daha berraklaşıyor.
Her kelimede daha hafif, daha özgür hissediyorsun. Artık zihnin saf bir göl gibi, dingin, sakin ve hazır. Unutma, astral seyahat berrak bir zihinle başlar. Bugün zihnini temizledin, ilk adımı attın. Yarın ikinci adımda enerji dengesi üzerine çalışacağız. Takipte kal ve uyanışa hazır ol.